Açılış konuşmalarını yapmak üzere Türk Obezite Cerrahisi Vakfı Başkanı Profesör Doktor Oktay Banlı'yı kürsüye davet ediyorum.
Hepiniz Ankara'ya hoş geldiniz. Ee, Ankara gezmek için çok özel bir şehir değil. Yani havuzumuz yok, denizimiz yok, boğazımız yok ama e, Cumhuriyetimiz ve Atatürk'ümüz burada. Ve biz de onun ışığında çalışan bir grubuz, onun ilkelerine inanan bir grubuz. Ben kendi adıma eğitime inanıyorum. Ben bir öğretmen çocuğuyum. Eğitimin değerli olduğunu düşünüyorum. Bilimin değerli olduğunu düşünüyorum. Bilginin değerli olduğunu düşünüyorum. Ve bilginin aktarılması gerektiğini düşünüyorum. Biz yıllarca obezite cerrahisine emek verdik. Beraber çalıştığım, beraber emek verdiğim arkadaşlarımın hepsi burada ve katkıda bulunuyorlar. Biz bizden sonraki nesile yaptığımız işi en doğru şekilde anlatmak ve öğretmek istiyoruz. Bütün amacımız bu. Başka da bir beklentimiz yok zaten. Katılımınız bize güç verdi. Çok teşekkür ederiz. Bundan sonra da bu amaçla hem bu ameliyatları öğrenmek isteyen, doğru öğrenmek isteyen, doğru yapmak isteyen cerrahlara, bu hastaların takibini doğru yapmak isteyen diyetisyen kardeşlerimize ve diğer bütün e, paydaşlarımıza en iyi şekilde bilgilerimizi aktarmayı e, amaçlıyoruz ve bunu yapmaya devam edeceğiz. Obezite cerrahisi spesifik ve özel bir cerrahi. Hasta seçiminden, takibinden tutun da revizyonlarına kadar farklı bir iş. Zaten bu işe girdiğiniz zaman başka bir iş yapamıyorsunuz. Cerrahinin diğer branşlarının hiçbirini yapamıyorsunuz. Ama bir işi sürekli yaparsanız da çok ciddi bir bilgi birikiminiz oluyor. Biz bunun aktarılmasına vesile olmak istedik. Hepsi bu. Bilginin zekatı öğretmektir. Biz sadece öğretmek istiyoruz. İkincisi, bilgiyi e, e, anlatırken kamuoyuna, siyasetçilere, e, kamu otoritesine de bununla ilgili alınan kararlarda müdahil olmak istiyoruz. Benim o fotoğrafta gördüğünüz ofis meclise iki yüz elli üç yüz metre ötede. Dolayısıyla obezite cerrahisiyle ilgili oluşan olumsuz durumlarda, kanunlarda, tüzüklerde, yönetmeliklerde, protokollerde biz bilgi sahibi olup oradaki siyasi otoriteyi ve kamu otoritesini en doğru şekilde bilgilendirmeyi hedefliyoruz. Ve bütün sağlık komisyonlarında, bakanlığın ilgili bütün bölümlerinde aktif olarak yaptığımız işin ne olduğunu ve bu kararların nasıl olması gerektiğini anlatmaya çalışıyoruz. Katılımınız bize güç verdi. Hoş geldiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Ve e, benimle beraber yol yürüyen bütün e, cerrah arkadaşlarım da burada. Hepsini tek tek e, çok teşekkür ediyorum. Onların çok büyük emeği var. Beraber mesai e, verdiğimiz diyetisyen kardeşlerimizin çok emeği var. Hepsine de çok teşekkür ediyorum. E, biz buradayız. Sizin eğitiminize yapacağımız her türlü katkı bizi mutlu edecektir. İkincisi, bir komplikasyon ve bir problem olduğu zaman bana her zaman ulaşabilirsiniz. Ulaşmış olan, ameliyatta arayan, ameliyat sonrası arayan arkadaşlarımız var. Cep telefonumuz, kapımız yirmi dört saat açık. Hastayı alıp getirebilirsiniz. Yani video eşliğinde ya da canlı WhatsApp görüntüyle ameliyat yaptırdığımız, takip ettiğimiz arkadaşlarımız oldu. Biz bu işe başladığımız zaman sadece birkaç tane hocamız vardı danışılan ama şimdi görüyorum yüzlerce bu işi yapan tecrübeli cerrah arkadaşlarımız ve hocalarımız var. İstiyorum ki obezite cerrahisi olan bütün hastalar problemsiz bir şekilde bunu atlatsınlar, en doğru şekilde ameliyat olsunlar. Ama bir komplikasyon olduğu zaman da lütfen onları yaşatalım ve milyonlarca obez hastaya da kilo vererek bir ümit ışığı olsun bu hastalarımız. Hepinize çok teşekkür ediyorum katılımınız için. Sağ olun, var olun.